Hasan bir kadını dağlamak için kızgın demiri hazırlar. Bu sırada diğer tarafta Abdullah yaşlı bir boğa tarafından yere sabitlenmiş durumdadır. Kezban'ın yardım çığlığını duyunca ıspanağını çıkarıp bir lokmada yutar. Vücudu güçle dolunca tek yumrukla boğayı sosis ve bifteğe çevirir. Hasan aslında sirk dünyasında bir süper yıldızdır. Her türlü zorlu gösteriyi yapabilir. Yakışıklı görünüşü Kezban'ı tamamen büyüler. Yan tarafta duran Abdullah ise kıskançlıktan çatlıyordur. Tam o sırada huysuz bir at kontrolden çıkar. Gücünü kanıtlamak isteyen Abdullah piposuyla bir kutu ıspanak açıp yer. Bir anda yakışıklı bir kovboya dönüşür. Hızla ileri koşar, atı havaya kaldırır. Süratle ilerleyip on bin metrelik bir merdivenin üzerinden tek bir sıçrayışla atlar. Diğer tarafta Hasan alaycı bir şekilde davranır. Bir tabak yumurtayı havaya fırlatır. Merminin oluşturduğu yüksek ısıyla yumurtayı civcive dönüştürür. Hasan'ı geçmek isteyen Abdullah nişan alıp ateş eder. Hasan öyle korkar ki elleriyle başını kapatır. Mermi tam Hasan'a çarpacakken Abdullah bir ip atıp mermiyi geri çeker. Kandırıldığını fark eden Hasan, Abdullah'ın ıspanak kutusunu zararlı otlarla değiştirir. Abdullah sahneye geri dönüp azgın bir boğayı ehlileştirmeye hazırlanır. Ama bir anda tüm vücudu titremeye başlar. Başının patlayacak gibi olduğunu hisseder. Aynı anda yaşlı boğa çiti kırıp Abdullah'ı bir kağıt gibi dümdüz eder. Halüsinasyon gören Abdullah ise yaşlı boğayı genç bir kadın sanıp elinden tutar. Tam o sırada çitin üzerindeki gerçek ıspanak aşağı düşer. Halüsinasyon gören Hasan, Kezban'ı bir geyik yavrusu sanıp evcil hayvan olarak yakalamaya çalışır. Ardından Abdullah aniden belirir ve tek yumrukla Hasan'ı kendine getirir.